Başladık.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü derste size Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminden bahsedeceğim. Yani kısacası 17. yüzyılda Osmanlı Devleti. Peki bu Osmanlı Devleti'nin duraklama nedenlerinden bugün bahsedeceğiz. Duraklamanın öncelikle ben size iç nedenlerinden bahsedeceğim. Daha sonra ben size duraklamanın dış nedenlerinden söyleyeceğiz. Duraklamanın iç nedenleri 1. Merkezi otoritenin bozulması arkadaşlar. 2. Ekonominin bozulması. 3. Ordu ve donanmanın bozulması. 4. İlmiye yani eğitim sisteminin bozulması. Duraklama dönemine baktığımız zaman özellikle Osmanlı Devleti'nde 1579 ile 1699 yılları arasını kapsar ki 1579 Sokulu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlamıştır. Ve Sokulu Mehmet Paşa'nın ölümünden 1699 Karlofça Antlaşması'na kadar ki 17. yüzyılda duraklamanın nedenlerinden bahsedeceğiz. Özellikle merkezi otoritenin bozulması. Merkezi otorite ifadesi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde merkezi yönetimden kasıt gelir ve buradaki merkezi otoritenin başında bizim kim var arkadaşlar? Tabii ki padişahımız var. Peki bu padişahlık makamı ya da bu saltanat makamının bozulma nedenleri ne? Öncelikle Osmanlı kuruluş döneminden itibaren özellikle Orhan Bey döneminde bir sancak sistemi oluşturulmuştu ve sancakta ilk tahta çıkan padişah 1. Murat demiştik. Son sancakta yetişip de tahta geçen kişi de 3. Mehmet'tir arkadaşlar. Sancakta yetişip de tahta geçen padişahlarımız devlet deneyimi kazanmışlardı. Özellikle yönetimde tecrübelilerdi ki bu zaten Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olmuştu. Peki Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin bozulmasındaki temel etken ne oldu? Arkadaşlar sancak sisteminin kaldırılıp yerine 1. Ahmet döneminde itibaren Ekber ve Erşet sisteminin uygulanması. Peki Ekber ve Erşet sistemi ne? Arkadaşlar Ekber kelimesinin anlamı ve Erşet kelimesinin anlamına baktığınız zaman Ekber büyük demek, Erşet ise arkadaşlar olgun demek. Yani 1. Ahmet'ten itibaren 1606'dan itibaren veraset sistemimizde bir değişikliğe gidilmiştir. Veraset sisteminde gidilen bu değişiklikle artık tahta geçen Osmanlı padişahları hanedanın en yaşlı ve en olgun üyesi olacak. Ekber ve Erşet sisteminin uygulanması sancak sisteminin kaldırılmasına neden olmuştur ki sancak sisteminin kaldırılmasıyla biz artık Osmanlı şehzadelerini arkadaşlar sancaklara göndermemeye başladık. Peki bu sancaklara gönderilmeyen şehzadeler yani Ekber ve Erşet sisteminin uygulanması, sancak sisteminin kaldırılması, şehzadeler kafeslerde yetişmiştir. Biz bunlar arkadaşlar şimşirlik diyoruz. Bakın burası arkadaşlar şimşirlik ifadesi kullanılıyor. Şimşirlik dediğimiz şey artık şehzadelerin sancaklarda yetişmeyip saraylarda, odalarda kalması.
Şehzadelerin saraylarda eğitim almasına neden oldu ki bu da şehzadelerin halkta kopmasına, yani halk ile iletişime girememesine neden oldu. Bundan dolayı deneyimsiz, tecrübesiz, yeteneksiz, bilgisiz padişahlar artık Osmanlı'da tahta geçmeye başladı. Bu da saray kadınlarının arkadaşlar yönetime müdahil olmasına neden oldu. Rüşvet ve adam kayırmayı ön plana çıkarttı. Kısacası toparlarsak merkezi otoritenin bozulmasındaki temel neden tahta geçen padişahların deneyimsiz ve tecrübesiz olmasıdır. Ki bunun en büyük nedeni, en büyük etkisi arkadaşlar sancak sisteminin kaldırılması ve bunun yerine arkadaşlar kafes usulünün getirilmesi. Bundan dolayı tahta geçen padişahlarımız deneyimsiz, tecrübesiz ve bilgisiz olarak yetişmiş. Bu da saray kadınlarının yönetime etkisine neden olmuş. Rüşvet ve adam kayırmayı ön plana çıkartmış. Peki Osmanlı Devleti'nde ekonominin bozulmasının temel nedeni ne? Bakın ekonominin bozulmasının temel nedeni ne? Özellikle arkadaşlar coğrafi keşiflerin etkisi demişiz. Yani bu coğrafi keşifleri biraz açarsak 15. ve 16. yüzyılda özellikle Portekizler ve İspanyollar artık yavaş yavaş büyük gemiler inşa etmeye başladılar. Cesur gemiciler yetişmeye başladı ve pusulanın sapma açısı hesaplandı. Ve Avrupa'daki krallar bu seferlere destek olmaya başladılar ve yeni kıtalar, yeni yollar keşfedilmeye başladı. İşte coğrafi keşiflerle yeni kıtalar, yeni yollar keşfedilmeye başlayınca İpek ve baharat yolu önemini kaybetti arkadaşlar. Bakın Osmanlı Devleti'ne İpek yolunun bizim elimize geçtiği tarih Fatih Sultan Mehmet dönemidir ki Kırım'ın alınmasıyla beraberdir. Baharat yolunun Osmanlı'nın egemenliğine geçmesi ise Yavuz Sultan Selim döneminde olmuştur ki arkadaşlar Mısır Seferi sonrasında Ridaniye Savaşı'yla Memlük Devleti'ne bir son verince Mısır'ı ele geçirdik ve Baharat yolu Osmanlı Devleti'nin himayesine girdi. Ama biz İpek yolunda ve Baharat yolunda gümrük gelirleri bakımından faydalanırken coğrafi keşiflerin etkisiyle beraber biz artık İpek ve Baharat yolundan faydalanamaz konuma geldik. Bundan dolayı arkadaşlar Akdeniz limanları önemini kaybetti. Bakın Akdeniz limanları önemini kaybetti. Yine arkadaşlar Akdeniz limanlarının önemini kaybetmesiyle beraber biz özellikle Avrupalı devletlere, bakın Avrupalı devletlere kapitülasyonlar vermeye başladık. Yani özellikle Fatih döneminde Venediklere biz kapitülasyon vermiştik ama duraklama döneminden itibaren ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde yine biz Fransızlara kapitülasyon verdik ve Fransızlara tanınan bu kapitülasyonlardan sonra duraklama dönemiyle beraber Avrupalı devletlere de biz kapitülasyonlar, imtiyazlar vermeye başladık. Ekonominin bozulmasında birinci temel neden, bir daha söylüyorum arkadaşlar, coğrafi keşiflerin etkisidir. İkinci neden İpek ve baharat yolunun önemini kaybetmesidir. Üçüncü neden Akdeniz limanlarının önemini yitirmesidir. Ki Avrupalı devletlere bizim kapitülasyon vermemiz ve savaşların arkadaşlar artık uzun sürmesi. Bakın Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme döneminde savaşları kısa sürede halletmeye çabalıyordu. Ama bu dönemde bir bakıyorsunuz savaşların süresi 3 yıl, 5 yıl, 16 yıl süren savaşlarımız var arkadaşlar. Tabi savaşların uzun sürmesi demek masrafların artması demek. Bundan dolayı elde edilen ganimet oranının düşmesi demek. Çünkü artık biz savaşlarda zaferle dönemiyoruz. Ve savaşların süresi uzuyor, masraflarımız artıyor. Bu da Anadolu'da tımar sisteminin çökmesine neden oldu. Bakın savaşların uzun sürmesi Anadolu'da tımar sisteminin çökmesine neden oldu. Köylü toprağını terk etmek zorunda kalacak. Anadolu'da üretim düşmeye başlayacak ve Anadolu'daki bu üretimin düşmesi Yeniçeri sayısının da arkadaşlar artmasında ekonominin bozulması büyük bir etkiye sahip ve saray masraflarının artması da ekonominin bozulmasında etkili. O zaman kısacası şöyle toparlarsak, özellikle 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde ekonominin bozulmasının temel nedenleri nelerdir dersek, bir diyeceksiniz arkadaşlar coğrafi keşiflerin etkisi. 2. İpek ve baharat yolunun önemini kaybetmesi. 3. Akdeniz limanlarının önemini yitirmesi ve Avrupalı devletlere kapitülasyon vermemiz. 4. Savaşların artık uzun sürmesi ve masrafların artması. 5. Anadolu'da tımar sisteminin çökmesi, köylünün toprağını terk etmesi, bu da üretimin düşmesine neden olmuştur. Yeniçeri sayısında artış var arkadaşlar. Özellikle Yeniçerilere dağıtılan ulufe ve culüste artışa neden oldu. Tabii ki saray masraflarının artması da Osmanlı Devleti'nde ekonominin bozulmasına büyük bir etkiye neden oldu. Peki Osmanlı ordusunun bozulmasının temel nedeni ne arkadaşlar? Yani Osmanlı Devleti'nde ordu neden bozuldu? Özellikle ordu kısmına baktığımız zaman bizde arkadaşlar ilk defa ordu Orhan Bey döneminde yaya ve müsellem. Evet, bu bilgi bizim için önemli. İkinci bilgimiz ne? İkinci bilgimiz de şu. Birinci Murat zamanında Kapıkulu Ocağı kuruldu. Yani bugünkü ifadeyle arkadaşlar Yeniçeri Ocağı kuruldu. İlk olarak pençik sistemi uygulandı. Daha sonra biz Kapıkulu Ocağı'nda devşirme sistemine gittik. Peki Kapıkulu Ocağı neden bozuldu?
Öncelikle Kapıkulu Ocağı'na girebilmek için arkadaşlar Kanuni Kadim'e uygun olmanız gerekiyor. Peki bu Kanuni Kadim ne demek arkadaşlar? Devşirme demek arkadaşlar. Bakın devşirme demek, yani siz devşirme sistemine göre, bakın devşirme sistemine göre bu ocağa girmeniz gerekiyor. Ama Kanuni Kadim'e aykırı ocağa asker alınmış. Bundan dolayı Yeniçeri sayısında bir artış olmaya başlamış. Yani Türk ve Müslüman olan kökenli insanların da bu ocağa girdiğini görmeye başlıyoruz. Özellikle ocak devlet içindir anlayışı vardı bizde. Ama bu Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde devlet ocak içindir anlayışına dönüşmüş. Artık Osmanlı Devleti Yeniçeri üzerindeki otoritesini kaybetmiş. Arkadaşlar kuruluş ve yükselme döneminde Yeniçeri sayısı 15 ile 20 bini geçmez iken duraklama dönemine geldiğimiz zaman sayının 90 bin 70 binlerle ifade edildiği görülüyor. Bakın nerede çokluk orada Yeniçeri tarafından biraz değişik bir şey olmuş. Özellikle Yeniçeri sistemi bozuldu. Yeniçeri sistemi bozuldu. Artık devlet Yeniçeriler üzerinde otoritesini kaybetti. Devşirme sistemine aykırı ocağa asker alınmaya başladı. Ve bu da Yeniçeri üzerindeki devletin otoritesini kaybetmesine neden oldu. İkinci büyük bir ordu benim tımarlı sipahiler. Peki bu tımarlı sipahiler arkadaşlar Türk İslam devletlerinde ikta askerleri demiştik. Evet, bunlar toprakta yetişen askerler ve Anadolu'da özellikle eyalet askerleri olarak da biliniyor. Ama ordunun temelini oluşturur. Bakın Türk İslam devletlerinde ikta askerleri, Osmanlı Devleti'nde tımarlı sipahiler ordunun temelini oluşturmuştur. Bundan dolayı tımar sisteminin bozulması. Peki neden bozuldu bu tımar sistemi? Özellikle arkadaşlar, rüşvet ve iltimasla dağıtılan topraklar, yani tımar toprakları artık rüşvet ve iltimas yoluyla dağıtılmaya başlandı. Hak etmeyen insanlara biz tımarlar vermeye başladık. Devletin köylüden aldığı vergi arttırılmaya başlandı. Özellikle o dönemde avarız vergisi vardır arkadaşlar ki bu avarız vergisi olağanüstü durumlarda toplanan bir vergidir. Ama bir bakıyorsunuz arkadaşlar, avarız vergisini biz sürekli hale getirmişiz. Devlet köylü üzerindeki baskısını arttırmaya başlamış. Çünkü neden? Çünkü ekonominiz bozuk. Ekonominiz bozuk olduğu için arkadaşlar köylüden aldığınız vergileri arttırma yoluna gidiyorsunuz. Bundan dolayı da köylü toprağını ne yapmak zorunda kalıyor? Terk etmek zorunda kalıyor. Bakın tımarlı sipahiler özellikle hem savaşta bizim işimize yarıyordu, hem de özellikle arkadaşlar o bölgenin iç güvenliği ve huzurunu sağlıyordu ve ekonomide bir süreklilik vardı. Ama siz tuttunuz tımarlı sipahileri 10 yıl, 15 yıl Savaş meydanlarına taşıdınız. Bu da Anadolu'daki toprakların boş kalmasına neden oldu. Bu da Anadolu'daki otoritenin bozulmasına neden oldu. Artık Osmanlı Devleti'nin o şaşalı dönemindeki savaş meydanlarında büyük zaferlerle dönen Osmanlı Devleti maalesef ordusunda büyük bir güç kaybına neden oldu. Çünkü kapı kulu ocağınız bozuldu. Çünkü tımar sisteminiz çöktü. Peki donanma ile ilgili bilgi verirsek. Bakın Osmanlı Devleti'nde donanma ile ilgili arkadaşlar ilk donanma Osmanlı Devleti'nde Karesioğlu Beyliği'nin alınmasıyla olmuştu. Değil mi? Orhan Bey döneminde. Ama biz 1. Mehmet döneminde, Çelebi Mehmet döneminde bir Çalıbey Deniz Savaşı'nı yapmıştık, kaybetmiştik. Neden? Çünkü daha donanma yeniydi arkadaşlar. Güçlü bir donanmaya sahip değildik biz. Bundan dolayı Fatih döneminde özellikle İstanbul'un alınmasıyla beraber 400 parçadan oluşan büyük bir donanma gücü oluşturduk biz. Doğrudur. Kanuni dönemi zaten donanmanın zirve yaptığı dönem. Preveze Deniz Savaşı var arkadaşlar, o dönemde Haçlı donanmasını yeniyoruz. Barbaros Hayrettin Paşa, Turgut Reis, Piri Reis, Sirgani Reis önemli donanma komutanlarımız var ki keza 1571 yılında İnebahtı Deniz Savaşı'nı yaptık. Peki biz İnebahtı Deniz Savaşı'nı niçin yaptık? Çünkü Kıbrıs Adası'nı biz aldık. O dönemde Sokullu Mehmet Paşa vardı ve 2. Selim döneminde Kıbrıs Adası'nı aldık. Kıbrıs Adası'nı biz alınca arkadaşlar Avrupa'da bir Haçlı İttifakı oluştu. Ve oluşan bu Haçlı İttifakı 1571 yılında geldi bizim İnebahtı'da bizim Osmanlı donanmasını yaptı. Osmanlı donanması yakıldı. Evet doğru. Hatta Sokullu Mehmet Paşa'nın orada meşhur bir sözü var arkadaşlar. Ben daha önceki derslerde de söylemiştim. İşte siz bizim sakalımızı kestiniz. Biz sizin kolunuzu kestik. Kesilen kol bir daha yerine gelmez ama sakal daha gür çıkar diye bir ifadesi var. Burada donanmayı biz yeniden inşa ederiz cümlesi ön planda. Ama bakın arkadaşlar biz İnebahtı Deniz Savaşı'nda tamam donanmamız yandı ama biz beynimizi kaybettik. Ne demek bu beynimizi kaybettik? Çünkü önemli donanma komutanları bu dönemde hayatını kaybetti. Bundan dolayı biz bir daha o donanmanın eski gücüne ulaştıramadık. Ve özellikle İnebahtı Deniz Savaşı'ndan sonra donanmaya gereken önem de maalesef verilmedi. Önemli kaptanı deryalar arkadaşlar artık donanma komutanlığına getirilmedi. Peki ilmiye sınıfının ve eğitim sisteminin bozulmasındaki temel nedenler. Şimdi arkadaşlar tabii ki Osmanlı Devleti'nde klasik eğitime baktığınız zaman eğitim medreselerde veriliyor. İki, ilk defa Osmanlı Devleti'nde medrese sistemi söylediğimiz zaman Orhan Bey dönemine gidiyoruz ki İznik'te arkadaşlar Süleymaniye Medresesi, diğer bir ismiyle Orhaniye Medresesi Osmanlı'nın ilk medresesidir. Doğrudur. Fatih Sultan Mehmet döneminde Sahı Sema Medresesi açılmıştır ki dönemin önemli bilim adamları, ilim alimleri bu medresede eğitim vermiştir ki Ali Kuşçu bu dönemin en önemli bilim adamı.
Kanuni Sultan Süleyman döneminde Süleymaniye Medresesi var ki Osmanlı Devleti'nin en şaşalı olduğu dönem. Avrupa'da ve birçok dünyanın değişik bölgelerindeki öğrenciler İstanbul'a gelip medreselerde ders almıştır. Bakın biz o dönemde bilim dünyasına yön veren devlet konumda iken ne oldu da Osmanlı Devleti'nde eğitim sistemi çöktü? Bunun temel nedeni medreselerdeki arkadaşlar pozitif bilimlerin yasaklanması. Peki medreselerde siz pozitif bilimleri yasaklarsanız yerine dini bilimleri getirirsiniz. Fıkıh, kelam, hadis, Kur'an gibi ifadeler kullanılıyor. Bakın medreselerde pozitif bilimleri yasakladınız. Yerine ne geldi arkadaşlar? Beşik ulemalığı. Peki ne demek bu beşik ulemalığı hocam derseniz? Alimden alim doğar. Yani alimin oğlu alim olur. Bundan dolayı arkadaşlar beşik ulemalığı sisteminin gelmesi, pozitif bilimlerin ortadan kalkması, yerine dini bilimlerin okutulmaya başlanması Osmanlı Devleti'nde tabii ki rüşvet ve adam kayırmanın da ön planda olmasıyla beraber Osmanlı'da toplumsal yapının arkadaşlar ne diyorsunuz? Bozulmasına neden oldu diyorsunuz. Kısacası 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin duraklamasının bakın arkadaşlar iç nedenleri merkezi otoritenin bozulması, ekonominin bozulması, ordu ve donanmanın bozulması ve ilmiye yani eğitim sisteminin bozulması Osmanlı Devleti'nde iç nedenler olarak değerlendiriliyor. Peki hocam bu Osmanlı Devleti'nin duraklamasının nedenlerinde tamam iç nedenleri söylediniz. Bize dış neden olarak neyi söyleyebilirsiniz? Yani Osmanlı Devleti dış neden itibariyle duraklamanın dış nedenleri nasıl değerlendirebiliriz? O zaman arkadaşlar iki derseniz bakın duraklamanın arkadaşlar dış nedenleri derseniz ben birinci ifade olarak şu cümleyi kullanacağım. Bir kere artık şu cümle doğal sınırlara bakın ulaşılması. Peki ne demek bu doğal sınırlara ulaşılması? Artık devlet alabileceği doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaşmış. Artık bir tık ötesine gidemiyor. Bundan dolayı doğal sınırlara biz artık ulaştık. Ama ikincisi arkadaşlar bakın ikincisi güçlü arkadaşlar devletlerle bakın komşu olunması. Peki bunu nasıl anlatabilirsiniz? Bakın Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde karşısında güçsüz bir Bizans vardı. Balkanlarda siyasi bir otorite boşluğu vardı. Avrupa'da bir yüzyıl savaşları vardı. Bu da Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde büyük bir etkiye sahipti. Ne oldu da Osmanlı Devleti güçlü devletlerle komşu oldu? Evet, doğuda arkadaşlar bakın doğuda İran ile komşu oldu. Batıda bakın Avusturya ile bakın Avusturya ile ne oldu? Komşu oldu.
Şimdi güçlü devletlerle siz komşu olmaya başlayınca savaşların süresinin uzamasına neden oldu. Savaşların süresinin uzaması demek Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin çökmesi demek. Bakın masrafların artması demek. Bizim doğuda İran'la, Avusturya'yla 10 yıl, 15 yıl, 16 yıl süren savaşlarımız var. Ganimet elde edemiyorsunuz. Ekstra cebinizden ne gidiyor arkadaşlar? Para gidiyor. Şimdi dış neden olarak doğal sınırlara ulaştınız. Güçlü devletlerle komşu oldunuz. Bakın arkadaşlar o zaman bir de ne var? Coğrafi, bakın coğrafi keşifler var. Bakın coğrafi keşiflerden dolayı Osmanlı Devleti kapitülasyon verdi. Kime verdi bunu? Avrupalı devletlere verdi. Peki coğrafi dev keşifleri de ben size kısa öz bir şekilde geçmiştim. İspanyol ve Portekizler artık yeni kıtalar, yeni yollar bulmaya başladılar. Bundan dolayı İpek ve Baharat yolu bizim önemini kaybetti. Akdeniz limanları önemini kaybetti. Ve biz Akdeniz limanlarını tekrardan canlandırabilmek için Avrupalı devletlere biz ne vermeye başladık? Kapitülasyon vermeye başladık. O zaman şu ikisine aman dikkat. Bakın şu ikisine aman dikkat. O zaman bir, coğrafi keşifler, iki, kapitülasyonlar. Bakın Osmanlı Devleti'nin duraklamasının hem dış nedeni hem de arkadaşlar iç nedeni. Bakın bunu kesinlikle unutmayın. Coğrafi keşifler ve kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin duraklamasının hem iç nedenleri içerisinde değerlendirilebilir hem de dış nedenleri içerisinde değerlendirilebilir. Peki dış nedenlerden başka neler var dersiniz? Arkadaşlar tabii ki Rönesans dediğimiz bir hareket var. Özellikle İtalya'da ortaya çıkacak 15. yüzyılda bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmeler Rönesans'ı ön plana çıkartıyor. Bu da Avrupa'da bilime ve sanata gereken önemin verilmesinin ya da bilime ve sanata verilen önemin artmasına neden oluyor. Bakın elin adamı Avrupa'da Rönesans'ı başlatmış, bilime ve sanata önem verirken bizde tam tersi pozitif bilimleri siz ne yapıyorsunuz? Yasaklıyorsunuz. Bakın pozitif bilimleri biz yasaklarken Avrupalı Rönesans hareketi başlatmış. Avrupalı arkadaşlar bakın reform hareketi başlatmış. Özellikle Almanya'da ortaya çıkan bir reform hareketi Martin Luther öncülüğünde arkadaşlar Tanrı ile kul arasına hiç kimse giremez diyor. Tamam, Tanrı ile kul arasına hiç kimse giremez. Kilisenin devlet üzerinde ve toplum üzerindeki otoritesini adamlar Avrupa'da kaldırırken tam tersi bizde pozitif bilimler yasak. Özellikle Beşik ulemalığı ortaya çıkmış. Ne demekti Beşik ulemalığı? Alimden alim doğar. Avrupa'da Rönesans hareketi, Avrupa'da reform hareketi ki buna bağlı olarak arkadaşlar ne diyeceksiniz? Aydınlanma. Neyi başlayacak? Tabii ki çağı başlayacak. Avrupa kendi kabuğundan sıyrılıp güçlenmeye başlarken Osmanlı'nın hali orada arkadaşlar. Osmanlı'nın hali orada. Aydınlanma çağı Avrupa'da etkili olacak. Son olarak da arkadaşlar bakın Kutsal Haçlı ne diyeceksiniz? İttifakı.
Burası önemli arkadaşlar. Burası önemli çünkü <clears throat> bakın özellikle biz yükselme döneminde ve kuruluş döneminde Avrupa'da Osmanlı'ya karşı Haçlı İttifakı'nın oluşmasını biz bölmeye ve engellemeye çalışıyoruz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Ortodoks Kilisesi'ni neden koruma altına aldı? Ya da Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar Ermeni Patrikhanesi'nin kurulmasına neden izin verdi? Çünkü Avrupa'dan Haçlı İttifakı'nın, daha doğrusu Avrupalıların bir araya gelmesini engellemekti. İkincisi Kanuni döneminde özellikle Almanya'da ortaya çıkan Ortodoks mezhebini Kanuni bilerek destekledi. Neden? Çünkü Avrupa'da oluşabilecek Haçlı İttifakı'nı bölmek istiyordu. Biz Kanuni döneminde Fransa'ya niçin kapitülasyon hakları verdik? Siyasi amaçla Fransa'yı kendi yanımıza çekmek için. Ama özellikle duraklama döneminde Osmanlı'ya karşı Kutsal Haçlı İttifakı'nın oluşması Osmanlı'nın Avrupa devletleri karşısında güç ve otoritesini maalesef kaybetmesine neden oluyor. Kısacası değerlendirirsek arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin duraklama nedenlerinin iç nedenleri ve dış nedenleri var. Bu nedenleri kendi içerisinde ayırdık. Peki ekonominiz bozuk, yönetiminiz bozuk, ordu bozuk, donanma bozuk. Ülke içerisinde isyanlar çıkar mı? Tabii ki çıkar. Bir sonraki derste arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki 17. yüzyıldaki isyanları anlatacağım. Görüşmek üzere.